29 Aralık 2023 hutbesi Diyanet'in okundu. Hutbe de yılbaşıyla ilgili olumsuzluklar mevcut iken bir de içkiden bahsedildi tabii ki. Fakat bu Volkan Konak isimli şahıs bu içki üzerine böyle bir açıklama yaptı. Dedi ki, ey Diyanet mensubu kişiler, ey Diyanet İşleri Başkanı, sizin maaşlarınız bizim içkimizden alınan vergilerle ödeniyor. Şimdi ben dolayısıyla bu gece biraz daha içeceğim ki sizin maaşlarınıza katkı yapalım. Lütfen kabul buyurun diye bir demeci oldu. Ben bunları takip ediyorum. Sosyal medyayı ve medyayı iyi takip ediyorum. Bunları bir müddet bekledim. Hani belki tevbe eder, belki döner, vicdanın rahatsız olur, özür diler Diyanet camiasından. Bütün Diyanet camiasını hedef alıyor. Bunun dışında İmam Hatip okullarını, Cumhurbaşkanımızın mezun olduğu, bizim mezun olduğumuz Kur'an kurslarını hedef alıyor. Bir müddet bekledim. Böyle bir özür bekledim daha doğrusu. Özür bekledim. Fakat özür gelmeyince birden sahnede içki içerek hayatını kaybedince bireysel olarak tamamen bu camianın içinden bir kişi olarak tamamen resmi makamın dışında, tatil döneminde, mesai saatinin dışında bireysel tepkimi bu şekilde göstermek istedim. Ne dedim? Sahnede geberdi dedim. Geberdi kelimesi kanunen hukuk açısından bir suç teşkil etmeyen bir kelime. Türk Dil Kurumu'nda da öldü anlamı ifade eden bir kelime. Fakat tabii ki Allah dostları için kullanılan müteveffa, hakka yürüdü falan diyecek halimiz yoktu. Geberdi nihayetinde sonuçta bir Arapça kelimedir. Kuburdan bahseder. Yani kabre girdi manası içeren bir kelimedir. Biz de Arapça bilgimiz olduğu için bu kelimeyle bu ölümü ifade ettim. Yoksa bizim sanata, sanatçıya bakışımız hiçbir zaman Volkan Konak'a gibi bakışımız gibi olmadı. Daha önce Ferdi Tayfur öldü çok yakın bir zamanda. Daha önce İbrahim Erkal öldü. Daha başka sanatçılar öldü. Hiç bunlar hakkında böyle bir şey konuşmadık.
Böyle bir tepki meydana getirmedik. Ama direkt dine, diyanete, ayete, hadise bu şekilde tavır alan bir sanatçıya bir Müslüman birey olarak da tepkimizi bu şekilde dile getirdik. Fakat tepkimizi dile getirdiğimiz günler biliyorsunuz Saraçhane'de olan olaylar, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması vesaire. Belirli halkın bir kesimi biraz şeydeydi, ayaktaydı. Bu da buna denk gelince daha önce Gezi'de gördüğümüz şahıslar, camiyi kullanan, camiye affedersin terbiyesiz hareketler yapan insanlar yine devreye girdi. Bunlar bu açıklamayı artık benim üzerimden kaldırdılar. Benim üzerimden direkt Cumhurbaşkanımıza, dine, iktidara, bir siyasi partiye yönelik artık bir hedef olarak gördüler. Bu tamamen onların kendi bileceği iş. Bizim yoksa sanata, sanatçıya hiçbir zaman yanlış bakışımız olmadı. Ama Allah'a, dine, mukaddesata küfredenlere karşı her zaman kurumumuz zaten gereğini yapar diye düşünürüz. Ama bireysel olarak da kendi irademizi göstermek zorundayız. Bu süreçte istenmeyen hadiseler oldu. Cehaletlerinden olduğunu düşünüyorum birçoğunun. Birçoğunun da bilinçli olarak, az önce söylediğim gibi bilinçli olarak saldırdığını düşünüyorum. Ama bunların içinde cahilce saldıranlar da tabii ki var. Saldırılar oldu. Saldırılar artık üç boyutta oldu. Hakaret, tehdit ve küfür şeklinde saldırılar oldu. Tabii bu durumda biz de avukatımızla devreye girdik. Şu anda 200 yakın bir hesap tespit ettik. Bunların tamamının hakkında suç duyurusunda bulunduk. Hala incelemeye devam ediyor. Dolayısıyla o hakaret, tehdit ve küfürler gelmeye devam ettikçe sosyal medya hesaplarımızın şifresi avukatlarımızda. Onlar günlük bu işlerle meşgul oluyorlar. Onları aynı zamanda bir de sosyal medyadan daha ilginci var. WhatsApp hattı üzerinden kişisel bilgilerimi ele geçirip bunu yayınlayacağız, seni şöyle yapacağız, böyle yapacağız, ailene şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye tehditler de içeren olduğu için, bir tehditler olduğu için bunları avukatı beklemeden biz direkt suç duyurusunda bulunduk savcılığa. Savcılık şu anda o işlemleri üzerinde çalışıyor.